Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği kurulduğu 1949 yılından bu yana Atatürk ilke ve devrimlerini benimseyen, üniversite mezunu ve yaşamın her alanında yüksek ahlak ilkelerine bağlı, insan haklarını eşit bireyler olarak kullanabilen kadınların toplumda çağdaş yaşam ve laik düzen etrafında bütünleşmeyi sağlamaları, insanlar arasında dostluk, ortak çalışma ve yardımlaşma ile kadını her alanda güçlü ve eşit konumda kılarak ülke kalkınmasına katkıda bulunmaları ve Türk kadınını yurt içi ve yurt dışında en iyi şekilde temsil etmeleri amacıyla kurulmuştur. Derneğimizin amaç ve faaliyetleri kapsamında olan her konuda kendimizi sorumlu hissetmek ve her kadının yanında haklı eşitlik davasında omuz omuza yürümek görevimizdir. Uluslararası ve ilk imzacısı olmak gururunu yaşadığımız, kamuoyunda İstanbul Sözleşmesi olarak tanınan kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi, Cumhurbaşkanı kararı ile feshedilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde millet iradesiyle ve oy birliğiyle alınan karar ile yürürlüğe giren İstanbul Sözleşmesi, Anayasamızın 90. maddesi gereği temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası bir anlaşma olup ulusal mevzuatın üstündedir. Bu nedenle 20 Mart 2021 tarih ve 31.429 sayılı resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararına karşı hukuki başvurular yetkili kurum ve kuruluşlarca yapılmış ve yapılmaya devam etmektedir. Kadın hakları mücadelesi, kadının insan hakları talebidir. Sözleşmenin imzalanması ile tüm mağdur kadınlar kendilerini güvende hissetmiş ve kadın hakları mücadelesi veren her kurum ve demokrasi güç bulmuştur. Taraflar bu sözleşme hükümlerinin, özellikle de mağdurların haklarını korumaya yönelik tedbirlerin cinsiyet, toplumsal cinsiyet, ırk, renk, dil, din, siyasi veya başka bir görüş, ulusal veya sosyal köken, bir ulusal azınlıkla bağlantılı olma, mülk, doğum, cinsel yönelim, toplumsal cinsiyet kimliği, sağlık durumu, engellilik, medeni hal, göçmen veya mülteci statüsü veya başka bir statü gibi herhangi bir temele dayalı olarak ayrımcılık yapılmaksızın uygulanmasını temin edeceklerdir şeklindeki sözleşme maddesindeki Toplumsal cinsiyet eşitliğini cinsiyetsizleştirme olarak tanımlayarak kamuoyu yanlış yönlendirilmiş ve ayrıca bugün gelinen noktada madde içindeki sadece cinsel yönelim ibaresi eline alarak cinsel tercihlerin aktifleşmesinin eşcinsel evliliklerin önünün açılması şeklinde yorumlanması ve bu gerekçe öne çıkarılarak İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasından yana olanların yorumları ile İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesini yerinde ve uygun görmemekteyiz. Kadınlar kendi hak mücadelesini verirken temel hak ve özgürlükler yönünden tarafını seçmiş ve toplumun mağdur olan her kesiminin yanında olma kararını almışlardır. Bizler biliyoruz ki toplumun yarısını temsil eden kadınlar için eşitlik sağlanamadığı sürece toplumda adaletten bahsetmek mümkün olamayacaktır. Bu sözleşmenin geri çekilmesiyle yapılan açıklamalarda iç hukuk mevzuatımız ile kadına karşı şiddetle mücadelenin sürdürüleceği mesajları verilmesi samimi olmadığı gibi yeterli de değildir. Uluslararası bir çatı sözleşme olan İstanbul Sözleşmesi'nin içeriğini sorgulamak ve çekilmek, kadınların ezelden beri yaşadıkları ayrımcılık ve şiddetin devlet eliyle pekiştirilmesidir. Toplumsal cinsiyet eşitliği tanımı bilinçli şekilde amaç dışı yorumlanarak önce toplumsal cinsiyet eşitliği kavramı gerek ortaöğretim gerekse yükseköğretim müfredatından çıkarılmış, tartışma ortamına zemin hazırlanmış ve bugün sözleşmeden dönülmesi noktasına gelinmiştir. Sözleşmenin feshedilmesi ile gerek uluslararası alanda gerekse iç hukukumuzda kadın mücadelesi yara almıştır. Ancak kadınların haklı mücadelesinde Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği olarak var olduğumuzu, İstanbul Sözleşmesi içeriğinde var olan her kadının temel hak ve özgürlükleri için hak talebinde olan ve mağdur kılınan her kesimin yanında bu haklı eşitlik davasında omuz omuza yürümeye hazır olduğumuzu saygıyla kamuoyuna bildiririz. İstanbul Sözleşmesi yaşamalıdır.